Kâğıthane Belediyesi tarafından Tokyo iki bin yirmi Olimpiyatlarında bronz madalya kazanan milli sporcu Merve Çoban ve Ali Sofuoğlu'na başarılarından dolayı araba hediye edildi.
Tokyo iki bin yirmi Olimpiyatlarında bronz madalya kazanan milli sporcu Merve Çoban ve Ali Sofuoğlu'na başarılarından dolayı araba hediye edildi. Milli sporcular düzenlenen törende Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin'den anahtar ve ruhsatı teslim aldı.
Gururla temsil ettiler.
Mücadelelerinden dolayı gençleri takdir eden Öztekin, sporla yaşayan gençleri bu tarz hediyelerle teşvik etmek gerektiğini belirtti.
Kağıthane'de gençler sporla buluşan, sporla yaşayan ve evlatlarımızı spora teşvik etmek için de özel bir gün oldu bugün de. Ve ben tekrar tebrik ediyorum onları.
Öztekin, sporcuların aldıkları bronz madalyalarla birlikte Kağıthane Belediyesi olarak ödüllendirmek üzere iki ayrı sporcuya iki ayrı araba hediye ettiklerini belirtti.
E, tabii Kağıthane Belediyesi olarak gençlerimizi tebrik ediyoruz. Tokyo Olimpiyatlarında ülkemizi temsil ettiler ve Kağıthane Belediyespor Kulübü'ndeki lisanslı iki sporcumuz da bronz madalya kazanmış oldu. Karate branşında aldıkları bronz madalya beraber de Kağıthane Belediyesi olarak da biz de gençlerimizi ödüllendirelim istedik. Ve bugün burada gençlerimize araçlarını hediye etmiş olduk.
Tokyo iki bin yirmi Olimpiyatlarında ter dökerek bronz madalya kazanan milli sporcu Merve Çoban yaşadığı mutluluğu ifade etti.
Ee, çok mutluyum. Ee, söylediğim gibi hani bizim burada kocaman bir ailemiz var Ee, ve bize şu an için e, bir hediye takdim ettiler. Ee, bunun mutluluğunu, gururunu yaşıyorum. Ee, olimpiyatlar biliyorsunuz ki çok büyük bir organizasyondu ve biz de e, ilk defa katıldık ve ilk defa katılmamıza rağmen yani derece aldık.
Milli karateci Ali Sofuoğlu ise Kağıthane Belediyesi'ne teşekkür ederek bütün sporcuların başarı kazandıktan sonra ödüllendirilmesinin çok önemli olduğunu dile getirdi.
E, çok mutluyum. E, bugün burada bu organizasyonu düzenlediği için e, belediyemize, kulübümüze çok teşekkür ediyorum. E, tabii bütün sporcuların e, bir başarı kazandıktan sonra bunun ödüllendirilmesi, taltif edilmesi e, insanların gözü önünde de bu çok e, önemli bir şey. E, çok mutluyum.